Fred, seni bu sefer cidden vuracağım.
Ya bırak, ne istiyorsun benden ya?
Ya ne mi istiyorum Fred, seni vuracağım diyorum. Tofi hala ne istiyorsun diyor. Gel bakalım buraya. <laughs>
Ya sırf sırtımdaki fare yüzünden ya.
Bu sefer bunu hak ettin. <laughs>
Evet, sırtındaki fare yüzünden ama dur, seni iyi vurmam lazım. Fred dursana, şu yayımı test ediyorum ya.
Beni vuramazsın.
Of, bayılacağım şimdi.
Ya Fred'i vurmasana, beni vuramazsın zaten istesen de.
Tofi, bu sefer hedefim sen değilsin. Fred üzerinde çalışacağım. Çünkü Fred bizi kandırdı. Kurbağa iksiri içip sesini değiştirmiş ne zamandan beri, görmedin mi?
Evet, utanmadın mı sesini değiştirmeye?
Ya özür dilerim, bilerek olmadı zaten. Tofi önüme geç.
Hop hop, gelin buraya girin. Aa bir dakika, o sesler de ne?
Ne oluyor be?
Aa bilmiyorum ki nereden geldi o?
Aa, ne yaptın Sera, patlattın.
Aa çocuklar duydunuz mu? Sera'nın laboratuvarından geliyor galiba ses.
Olamaz. Ne oldu? Laboratuvar patladı.
Aa durun durun, hemen kontrol edelim. Ben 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 gidiyorum, ben gidiyorum Tofi'ye.
Tamam gidelim gidelim, ne olur gidelim.
Geldim geldim geldim. Lia Lia Lia, ne oluyor ne oluyor?
Ya Sera ne oldu öyle, çok korktum.
Ben de anlamadım Lia, ne yapacağız?
Aa Lia Lia, ne yapıyorsunuz siz burada?
Aa Moni sen mi geldin?
Aa, aa aşağı düştü Fred. Ee, Tofi Tofi sizin yukarıda ne işiniz var ya?
Ne oluyor?
Tofi yine düştün.
Aa ne oluyor?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika çocuklar. Ee, peki Sera, Lia siz burada ne yapıyorsunuz?
Aa!
Ya Sera galiba tavanda bir delik var ya, orayı düzeltelim.
İmdat.
Ne oluyor? Neden tavanımda delik var?
Ya ya Allah'ım ya Rabbim, bizim çocuklar yine yapacağını yaptı Lia, görüyor musun?
Bence bunların hepsi senin başının altından çıkıyor ama neyse.
Benim başımın altından falan bir şey çıkmıyor.
Burada çok gizli bir şey yapıyoruz Moni, ne işin var burada?
Ya e, Sera benim bir işim yok. Öyle patlama sesini duyunca gelelim dedik değil mi çocuklar?
Hey bir dakika. Sanırım videoya like atmayı unuttun.
Ne? Bunu nasıl unutursun?
Ayrıca severek izlediğim bu kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin.
Hem de tamamen ücretsiz.
Video hakkında düşüncelerini yorumlara yazmayı da unutma.
Dostum bu video harika olmuş.
Unutmayın ki sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Ovaley! Merhaba, kurtarıcınız geldi.
Oo bir saniye, siz burada ne gizli bir şey yapıyorsunuz ya?
Hey hey hey, girme içeri, girme içeri.
Ne yapıyorlar ki, ne yapıyorlar?
Ya niye girmeyeyim?
Hey Moni, çekilsene şuradan.
Ya tamam ya tamam, çekiyoruz da burada burada ne var? Aa bir dakika, burada bir tane iksir var Tofi, görüyor musun?
Ya Moni çekil dedim, çekil.
Aa Fred, faren elime geldi, al şunu.
Aa farem.
Ay!
Ya lütfen gidin gidin gidin, görmeyin ya, gitsenize.
Ya tamam ya.
Lütfen gider misiniz ya? Lütfen gidin Moni, yaklaşma.
Tamam ya tamam Fred, Tofi gidelim biz ya. İstenmediğimiz yerde durmayız, hadi gelin bakalım.
Hey Sera, ben de mi bakmayayım ya?
Hayır Tofi, sen de bakmayacaksın.
Of ya of.
Hadi naş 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 naş, yürüyün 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 Fred hadi uza.
Kadim dostlarım gelin gelin, bırakın bunları ya. Bizden gizli işler yapmaya başlamışlar. Ben gidiyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hemen şuradan şöyle çıkayım da kurtulayım sizden. Çocuklar ben oraya girmek istiyorum. Aklıma çok takıldı. Orada gizli bir şey yapıyorlardı ve bizden gizliyorlardı. Bence çok önemli bir şeydi.
Sera nasıl benden bir şeyleri gizler? <laughs>
Fred görüyor musun? Tofi'yi ağlattı Sera. Hep böyle birisi. O demiştim size, kötülük yapıyor.
Ya evet gördüm, aslında bir planım var benim. Belki o iksiri görebiliriz.
Aa plan mı? Tofi gel gel gel. Fred, Fred'in bir planı Varmış.
Ne planı ya? Ne planı olabilir ki?
Tabii ki de sırtımdaki fareyi kullanacağız. Ben onu tuvaletten yollayacağım. O da çıkacak.
Ya.
Ay, saçma saçma konuşmayın.
<laughs> Hayır hayır hayır, böyle böyle şeyler yapmamıza gerek yok. Senin fareni tuvalete falan sokmayalım Fred, çünkü onu omzuna koyuyorsun. Bence bu iyi bir fikir değil.
Ayrıca o fare var ya bayağı çirkin, tamam mı? İstemiyorum hiçbir yerde görmek.
Fred, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Neymiş? Faremden daha iyi olamaz.
Ee, çocuklar hazır mısınız bu dahiyane bir fikrime?
Kesin saçma bir şey saçmalayacak Fred ya bu.
Evet, hiç de hazır değilim.
Hayır, bunun için ilk önce benimle birlikte parka gelmeniz lazım. Gelin bakalım.
Tamam gelelim, seni takip ettiğime inanamıyorum.
Evet, buradaki ağaçları görüyor musunuz?
Görüyorum, her yerde ağaç var zaten.
Şimdi buradan yaprak toplayacağız ve üstümüze yapıştıracağız.
Ya ben üstüme yaprak falan giymem, iğrenç.
Ben var ya asla giymem. Ya zaten gözlerim yemyeşil, kendim de yeşil olursam ne anladım ben bu işten?
Hey çocuklar, sakin olun, sakin olun. Bizi tanımamaları gerekiyor. Oraya gizlice gireceğiz ve o iksiri çalacağız.
İksir derken ne iksiri?
Görmediniz mi? Ortada bir tane iksir vardı ya. Fred, sen gördün değil mi?
Hayır ya, ne iksirinden bahsediyorsun?
Neyse ben gördüm. Sizin görmenizin pek bir önemi yok. Hadi gelin şuradan birazcık yaprak toplayalım.
Yaprak mı? Of, onunla mı uğraşacağım? Makasın var mı ki?
Ya ne makası, elinle topla ve şey yap Tofi, işte yapıştır üstüne. Ne ağladın ya sen de?
<laughs> Ben okuldan yeni geldiğim için yanımda makas var ki. İster misin?
Ya aa, isteyeyim, tamam ver.
Al bakalım, bunlarla güzelce toplamamız lazım.
Ee, çocuklar.
Aa, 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 Fred, Fred sana ne oldu?
Oh, oh, oh my gosh.
Öyle mi yapmamız gerekiyordu?
Aha, böyle mi? Şuna baksana Tofi, yaprakları üstüne yapıştırmış ve birazcık kafan, vücudun falan <laughs> baskılanmış Fred.
Bence hiçbir problem yok.
Futbol topuna dönmüş ya bu.
Amerikan futbol topu olmasın o Tofi.
Aa, doğru dediğin daha yakın oldu. Bir tane vuruyorum.
Ya vurma bana ya.
Dur şimdi Tofi, hadi biz de toplayalım, hemen üstümüze yapıştıralım ya. Baksana çocuk yapmış bile.
Tamam dur, topluyorum. Cebime sokacağım hepsini.
Hop tamamdır, yapıştırdım Tofi. Tofi çabuk gel bana bak.
Asıl sen gel bana bak.
<laughs> Bu tip ne ya?
Sen kendi tipine bak.
Ne kadar komiksiniz.
Hey çocuklar, harbiden çimen adamlara döndük, pardon yaprak adamlar. İyi tamam, o zaman artık hazırsak gidebiliriz.
Tamam, ne tarafa gidiyoruz ve nereden gideceğiz?
Tabii ki de yukarı bak, ben balon gibi şişebiliyorum.
Aha, Fred ne yapıyorsun? Gel buraya gel, helyum kafalım benim.
<laughs>
Hadi gidelim çabuk Fred, önümüze düş ve o gizlice girdiğin yukarı yeri bana da göster.
Tamam hadi gelin.
Fred, bu halinin oraya sığacağını mı düşünüyorsun şişman?
Ya kendimi yanlardan bastırırım bu sefer de.
<laughs> Ne sandın Tofi? Fred'de her zaman bir çözüm vardır. Akıllım benim.
Pres makinesiyle vuracağım.
<laughs> Onu bulursan tabii ki vurabilirsin. Neyse hadi gidelim de hızlı bir şekilde şu iksiri çalalım.
Sera, bunun işe yarayacağına kesinlikle emin misin?
Kesinlikle eminim. Harika bir şey olacak Lia.
Aa, duydunuz mu? Duydunuz mu Tofi, Fred?
Sera benden gizli bir şeyler mi yapıyor bu?
Tamamdır şimdi çocuklar, eğer hazırsak şu aşağıya atlayalım ve onu hemen çalalım.
Lia son karışımları da ekledim. Harika olacak.
Umarım işe yarar ya. Çok merak ediyorum.
Tamamdır o zaman Fred, hadi atlayalım gel. Oo bey biz gel.
Oo.
Oo Selam selam.
Aa!
Hayda Sera, evimize garip insanlar geldi. Siz kimsiniz be?
Hop, kaldırın elleri bakalım, kaldırın.
Oo, bunlar da kim? Siz kimsiniz?
Ormanın koruyucuları geldi.
Bir de bana vuruyorlar ya.
İksir burada, iksir burada. Aa, alın onu hemen de. Tamam tamam, aldık iksiri, aldık. Hadi hadi gidelim, çabuk çabuk gidelim.
Hey, iksirimi geri verin. İksirimizi geri verin.
Hayır hayır, vermeyeceğiz vermeyeceğiz.
Çabuk buraya gelin, çabuk.
Çabuk kaçalım, çabuk gelin gelin. Tofi Tofi iksiri aldın mı?
Aldım bak, cebimdeydi. Nasıl duruyor?
Of, çok güzel duruyor, çok güzel duruyor. Acaba ne iksiri ya, ne iksiri?
Bilmiyorum ki, lıkır lıkır içesim var.
Hey çocuklar, burada mısınız?
Aa bir dakika, dur bir dakika, tamam cebime sakladım.
Aa Sera Sera hoş geldin de senin burada ne işin var ki?
Hoş buldum Moni, hoş buldum Tofi. Size bir şey soracağım.
Ne soracaksın?
Seracığım hoş geldin. Ne, ne soracaksın bize? Çok merak ettim değil mi Moni?
Evet evet, çok merak ettik. Evet, neyden bahsetmek istiyorsun?
Bugün laboratuvarda Lia ile birlikte bir şey üzerinde çalışıyorduk. Ama bilmediğimiz birisi geldi ve icadımızı çaldı.
Ee, doğru diyorsun, doğru diyorsun. Hatta biz de o deneyinizi falan görmüştük. Sonra bizi kovmuştunuz. Çok gizli olmalı.
Vah vah, ne olmuş deneylere?
İyi de Sera, neden buraya geldin?
Bilmiyorum, sizin boyutlarınızda iki üç kişiydi. Siz olabilir misiniz diye bakmaya geldim.
Hayır hayır, biz değiliz, biz değiliz.
Çok üzüldüm Sera. Senin için yapabileceğim bir şey var mı canım?
Hayır, sanırım yok ama o iksiri baştan yapamam. Elimdeki son malzemelerle yapmıştım.
Aa, şey şey...
Aa bir dakika.
E... Hey Fred, ne yapıyorsun orada?
Çocuklar geç kaldım. Moni'nin evde mi buluşuyorduk acaba?
Aa Sera, senin iksirini çalan kişi Fred galiba. Git kovala onu, al onu.
Ne? Fred gel buraya, hemen gel.
Ben bir şey yapmadım ya.
<laughs> Kaçıyorlar, nasıl da kaçıyorlar, görüyor musun?
<laughs> Suçu Fred'in üstüne fırlattık böyle. Rovaşata attık.
Aynen öyle Tofi, neyse iksir sende değil mi? At bakalım şu iksire, ne iksiriymiş ben bir bakayım.
İksir bende de, gel aşağıya inelim, bizi görmesin burada.
Doğru söylüyorsun, kimse bizi görmesin şu anda. Camlarım da çok olduğu için yakalanabiliriz. Aa, suratıma niye kapı kapattın ya? Tamamdır, gösterebilirsin burada Tofi.
Ha, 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 düşüyordu iksir.
Dur ya dur, neymiş bu iksir? Aa bir dakika, aşk iksiri yazıyor Tofi.
Aşk iksiri derken?
Bir saniye, bunu birisinin üstünde kullanırsam kendime aşık mı ediyorum?
Ne ne ne?
Tofi niye üzülüyorsun?
Sera kendini birine aşık mı etmeye çalışıyor?
Ya Tofi sakin olsana, belki de Lia birisini kendisine aşık etmeye <laughs> çalışıyordur.
<laughs>
Tofi, ben bu sorunun cevabını öğrenmek için Lia'nın yanına gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun? Ne diyeceksin?
Soracağım, ağzından laf alacağım, gideceğim ben. Ee, eğer kimseye aşık etmek istemiyorsa bunu onun üzerinde kullanacağım ve artık böylelikle Lia bana aşık olacak ve sevgili olacağız.
Ne? Bir dakika. Olabilir bu.
Evet olabilir, niye olmasın ki? Ben hemen gidiyorum Tofi'cim, kendine iyi bak.
E, tamam. E, ben de gidip Sera'yı oyalayayım bari.
<laughs> La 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 la, merhaba, en taze şekerler burada mı?
Ya iksiri kaybettiğimize inanamıyorum.
Evet, sanırım Fred almıştı ama onu da yakalayamıyorum. Çita gibi koşuyor resmen.
Ne? İnanmıyorum. İksirlerimizi Fred mi çaldı?
Evet ama Tofi ile Moni bu işin içerisinde mi bilemedim.
<clears throat> Ee, Moni gelmiş.
Ee, merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz Moni, sen nasılsın?
İyiyiz işte Moni. Sen nasılsın?
Ee, ne oldu, hırsızı yakalayabildiniz mi?
Maalesef yakalayamadık. Kim olduğunu dahi bilmiyoruz. Muhtemelen Fred bizimle dalga geçiyor.
Ya bu işin şakası olmaz. Resmen ortada bir hırsızlık var.
Evet Lia, haklısın haklısın da e, iksir ne iksiriydi, bana bahsetmek ister misiniz?
Şey, ne iksiriydi adını unuttum Lia.
Şans iksiriydi.
Şans mı?
Evet şans. Normal şans. Şekerci dükkanımın işi yaver gitsin diye.
He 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 he, kesin öyledir. Tamam neyse, ben size inanıyorum, size güveniyorum ama neyse tamam ya, bir şey demiyorum.
Aa, beni Tofi arıyor, bir saniye geliyorum.
Moni, o hırsızı görürsen lütfen o iksiri al, tamam mı? Benim için çok önemli.
Lia niye bu kadar önemli ki senin için?
Aa, orasını karıştırma. Özel bir durum. Sen sadece bana bir iyilik yap.
Ya tamam Lia, tamam yapacağım, o hırsızı görürsem yakalayacağım onu.
Sana güveniyorum. O kaslı kollarınla vur ona.
Tamam Lia ya, of ya of.
Ha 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 ha, iksir bende ya. Ha ha.
Hey Sera, yakala şunu, yakala, gelmiş.
Gel buraya, gel buraya Fred, gel bakalım.
Aa.
Gidin başımdan gidin.
Fred gel bakalım, bir yere kaçamazsın.
Hey dursanıza çocuklar ya, niye kovalıyorsunuz Fred'e?
İksirimi geri istiyorum Moni. İksirimi alın ondan.
Ya dombalak adam kovalanır mı? Koşamıyorum zaten.
Gel buraya, gel buraya Fred, hiçbir yere kaçamazsın. İksirimizi geri ver.
Tofi Tofi.
<laughs> Adam var ya Hüseyin Bolt gibi koşuyor.
Ee, Tofi ben birazcık öğrendim galiba olayları.
Ne olayı, neyi öğrendin? Nefes nefese kaldım ya.
Ee, cidden bu aşk iksirini istiyor Lia.
Neden istiyor? Belki de seni aşık etmek istiyordur.
Ya ben zaten ona belki birazcık aşığım ama niye böyle bir şey istesin?
Bilemedim ki şimdi. Niye istesin ki?
Ya Tofi ya, ya Tofi kalbimden vurulmuşa döndüm.
Of, kalbinden zaten on beş yıldır vurulmuş gibisin.
Of ya of ya, ama benim aklımda birkaç fikir var.
Neymiş o aklımdakiler?
Lia'yı baş başa bir yere çağıracağım ve onun kafasına bu iksiri atacağım ve artık bana aşık olacak.
Ama ya ters teperse ya iksirde bir şey olmuşsa?
Ee, onun için ilk önce Lia'yı bulmam lazım. Acaba neredeler? Ee, birazcık arayalım o zaman, sen de benim yanımda gel.
Of tamam ya, yine peşine takıldık.
Tofi, Tofi galiba giyim mağazasındalar.
Emin misin burada olduklarına?
Evet buradalar, gördüm, hiç ayrılmıyorlar birbirlerinden ya.
<laughs> Baksana Tofi gibi oldum.
Ha, evet vallahi domatese benzedin.
Biraz tatlı olabilirim ama harbiden domatese benzedim.
Keşke bu şapkanın turuncusu olsaydı, sana daha çok yakışırdı.
Tofi seninle dalga geçiyor Sera, gördün mü?
Aa, Sera benimle dalga mı geçiyor? Sera, Sera, Sera bana bak, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aa Tofi, dalga geçmiyorum tabii ki de, saçmalama.
Ya siz buraya niye geldiniz? Bizi nereden buldunuz? Bizi mi takip ediyorsunuz?
Hayır, sizi takip etmiyoruz da siz niye hiç birbirinizden ayrılmıyorsunuz ya?
Çünkü kızlar beraber giyinmek için e, alışveriş yapar değil mi Sera?
Evet, biz kızlar birlikte alışveriş yapmaya bayılırız.
Eee Tofi, peki biz ne yaparız?
Bilmiyorum ki biz ne yaparız?
E, iki dakika benimle şuraya gelir misin, şu ceketlerin arkasına?
Vay, bu neymiş böyle, bir bakayım ya. <laughs> Ne yapacağız?
E, Tofi, Sera'yı buradan çıkarman lazım bir şekilde.
Of ya, nasıl çıkaracağım? Ee, Sera benimle çıkman lazım şimdi bir kere beş dakika.
Ne? Neden sen de dışarı çıkayım ki?
Ee, Sera e, şey e, şey e, e, neden çıkacak? E, e, sana yüzük aldım, çabuk gel.
Ne? Ne yüzüğü Tofi? Ne diyorsun?
Hadi hadi gidin.
Gel gel gel, sana neler göstereceğim. <laughs>
Of, nereye gittiler ya? Ne güzel alışveriş yapacaktık. Kızlar günü mahvoldu.
Lia, sen de benimle iki dakika dışarıya gelir misin?
Ee, gelirim ama hala beni izleyen bir çalı var orada. Fred niye buradasın?
Ben, e, kim burada ya? E, yokum ben burada, yokum yokum.
Lia, Lia bu Fred değil, o bir yürüyen çalı.
Hey çalı, iksirimi geri ver çabuk çabuk.
Ne iksiri bilmiyorum ben iksiri. Arkamdaki fareden başka mal varlığım yok benim.
<laughs> Ya Lia, bu yürüyen bir çalı demiştim sana. Fred değil bu. Fred bu kadar geniş mi?
Ya siz beni şapşal mı sandınız? İşte bu Fred ve ver şu iksirimi ver.
Aa, beni yakalayamazsın.
Dur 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 Lia, tamam artık kovalama onu.
Ya.
O bizden çok daha hızlı koşuyor.
Evet şişman ama koşuyor. Hiçbir şey anlamadım.
Ee, neyse ya, benim de sana bir sürprizim var.
Hmm, neymiş bu sürpriz?
Gel ya, şurada yolun ortasında verilmez böyle değerli şeyler. Şurada dur sen, ben şimdi sana çok güzel bir sürpriz vereceğim.
Ya of, iksirimi mi buldun yoksa?
Lia, Lia sen sen niye aşk iksiri yapıyorsun? Al bakalım bunu suratına.
Aa, ne yaptın? Ah, midem bulanıyor. Aa, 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 Moni'cim merhaba.
Ee, merhaba Lia, nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ee, bir farklı konuşuyorsun ya. Kafan yerinde mi senin? Senin adın ne?
Benim adım Moni.
Aa, ne Monisi ya? Lia'sın sen, Lia'sın.
Aa, doğru evet Lia.
Ee, Lia nasılsın, iyi misin? Böyle birazcık bir şeyler yapmak falan ister misin?
Sen ne istersen onu yapalım.
Ee, Lia birazcık beni korkuttun ya. Kendin gibi konuşsana.
Aa, kendim gibiyim zaten.
Ee, tamam tamam o zaman. Ee, başka böyle aklında bir fikir falan var mı peki, plan?
Aa, bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Her yere senin resmini çizelim.
Aa, hayır hayır, öyle şey olmaz, öyle şey olmaz. Yasak o, her yere benim resmimi çizemeyiz.
O zaman her yeri maviye boyayalım hadi.
Ya Lia saçmalama, en sevdiğin renk senin mordu.
Ee, mor maviye de benziyor. Mavi de güzeldir. Belki de en güzel renk mavidir.
Aa, bu iksir bu iksir hepsini bu hale çevirdi. Neyse tamam, ee, Lia benim aklımda bir fikir var, benimle gel.
Tamam, takip ediyorum.
Of, takip ediyor ya, takip ediyor ya. E, Lia bu pikniği galiba sevdin gibi.
Evet, baksana sana çok güzel bir kek yaptım.
Ee, evet Lia bayağı güzel duruyor ya. O yesem mi ya? Ee, bunu güzel yaptın değil mi?
Ya şüphem mi var? Bak üzüyorsun beni.
Aha, o, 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 o ses ne ya?
Aa,
Aa, çocuklar sizin ne işiniz var burada?
Hmm.
Ee, Lia, Lia ne yaptın arkadaşlarıma?
Hiçbir şey yapmadım. Onlar da bizimle pikniğe geldi, işte oturuyorlar.
Ee, niye bağladın ya arkadaşlarımı?
Ee, çünkü oturmak istediklerini söylediler bizle, ben de böyle uygun gördüm.
Ya yoksa Tofi ve Fred'den beni kıskanıyor musun?
Evet ya, her zaman seninleler, uzak dursunlar. Biz beraber takılalım, gelmesinler.
Ya Lia saçmalama, çöz şu arkadaşlarımı.
<laughs>
Ya Moni, benden bunu isteme.
Hey arkadaşlar, ne oluyor burada? Tofi'nin bu hali ne?
Tofi'nin Tofi'nin bu hali, evet Sera ben de anlamadım ya. Lia garip garip arkadaşlarımızı bağlamış.
Oo, Lia sen mi yaptın bunu?
Neyi varmış Tofi'nin, gayet iyi. Biz de burada Moniciğimle, canım aşkımla piknik yapıyoruz.
İyi de Lia, onlar senin arkadaşın. Neden arkadaşlarına böyle yapıyorsun ki? Bir dakika. Lia bu hali ne?
Ne varmış halimde Sera? Moni ile ben piknik yapıyoruz. Tofi ile Fred de bizden uzak duruyor.
Anlamadım ki. Lia sen benimle gelebilir misin iki dakika?
Hayır gelmem, gelmem.
Bir dakika Sera, şunların kafasındaki şeyleri çıkarır mısın ya, poşetler mi neyse o.
Hayır hayır hayır, çıkarmayın çıkarmayın lütfen lütfen.
Hmm.
Gelin bakalım, gelin bakalım.
Ee, çocuklar çocuklar duyuyor musunuz beni, iyi misiniz?
Ya ne yapıyorsunuz? Ben niye burada bağlıyım?
<laughs> Çok iyi oldu bence.
Fred.
Ne iyi oldu? Deli misin sen deli?
Fred'i de bağlamış. Fred sen iyi misin? Şoka girmiş gibisin.
Hiç umurumda değil. Bir daha bağlasanız sesimi çıkarmadan otururum.
<laughs>
Fredingo çekilsen arkamdan ya.
Neyse ya.
Asıl sen çekil ya, bağlamışlar bizi.
Sera Sera sana bir şey söyleyeceğim. Bence Lia'yı alıp böyle birazcık hava falan aldırsan iyi olur. Ben de birazdan yanına geleceğim zaten.
Gel Lia, beni takip et.
Ya Moni'den niye beni ayırıyorsun Sera, yazıklar olsun.
Gel şuraya.
Ya çocuklar bu kız kafayı yemiş gibi ya. Kalkın şöyle bakalım. Kalkın, kırıyorum sandalyelere.
Ne yaptın? Delirttin bunu ya. Aşktan delirdi.
Ee, evet evet aşktan delirdi de yapacak bir şey yok. Ben çözeceğim bu olayı, merak etmeyin. Kontrollü bir şekilde bana aşık olacak, tamam mı?
O nasıl olacakmış peki?
Orası bende çocuklar. Hadi siz burada pastayı yiyin. Güzel bir pastaya benziyordu. Ben halledeceğim o işi.
E o zaman gömelim Fred gel.
Lia bak seni su parkına getirdim.
Ben su parklarını çok severim ama seni daha çok severim.
Ee, teşekkür ederim Lia'cığım. Belki birazcık burada kafana su falan gelirse kendine gelirsin diye getirdim. Gel birazcık şöyle gezelim.
Ne varmış ki bende, ben gayet iyiyim.
Ya Lia az önce bütün arkadaşlarımı ipe bağlayıp oturttun ya.
Onlar hak etti. Yapıştılar ya. dört yüz dört gibi yapıştılar bize.
dört yüz dört ne ya?
Uhu. <laughs>
Ya Lia sen beni cidden seviyor musun? Bana aşık mısın?
Ya belli olmuyor mu? Kuyruğun gibi geziyorum. Benden daha ne bekliyorsun ki canım benim?
Ee, yani beni seviyorsun, benimle sevgili olmak istiyorsun değil mi?
Evet seni seviyorum. Lütfen benimle sevgili ol.
Ya buna sevinmem gerekiyor normalde ama garip hissediyorum ya. Sanki Lia değilmiş gibi de. Neyse Lia gel şurada birazcık kayalım. Aa bir dakika, tamam burada kayıyorum. Aa!
Hop. Aa, çok Eğlenceli.
Aha, Lia seninle daha yan yana olduk gibi ya. <laughs> Burası ne ya şöyle? Ee, Lia bence yani birazcık e, arkadaşlarına falan da mı hiç değer vermiyorsun artık? Sadece ben miyim?
Ya ne arkadaşı ya? Biri domates, biri bal kabağı, biri de farenin teki. <laughs>
İyi de Lia hayatın boyunca hep böyle mi olacaksın?
Ne varmış bu halimde ya? Ne olmuş ki bana? Çok iyiyim.
Ya ne bileyim ya, kendimi çok değişik hissediyorum. Sanki böyle Lia değilmişsin gibi.
Ben Lia'yım, Lia'yım. Şekerci dükkanım var.
Ee, evet Lia'sın şekerci dükkanım var ve sevgilin de Moni mi?
Evet.
Keşke Tofi ile Fred de burada olsaydı da bunları duysaydı.
Onlara ayrı söylerim. Yine söylerim. Her zaman söylerim.
Of Lia, e, tamam e, ben birazcık acıktım ya. Bayağı bir yüzdük burada. Yemek yemeye gidelim mi, ister misin?
Olur olur şey yiyelim. E, Adana dürüm.
E, tamam Lia, seni en güzel Adana dürümcüye götüreceğim. Hadi gidelim o zaman, çok acıktım.
Oley.
Lia biliyor musun, Clyde çok güzel Adana dürüm yapmaya başlamış, haberin olsun.
Öyle mi Clyde? Adana dürüm yapmaya mı başladın dostum benim?
Nereden haberini aldınız çocuklar?
Clyde, bütün şehir senin Adana dürümünü konuşuyor. Efsane yapıyormuşsun. Lavaşına pul biber döküyormuş Lia.
Ha, ha ciddi olamazsın. En son bunu çocukken yemiştim.
Evet, tarifini bir Samsunlu ustadan aldım.
Ee, Clyde sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ee, Lia birazcık garip. Ee, inanıyor musun? Bana aşık oldu.
Evet evet fark ettim Moni.
Ee, nasıl fark ettin ya?
Baksana hareketlerine, tavırlarına.
Ee, Lia bak şimdi, bak izle Clyde. Lia e, beni seviyor musun yoksa Adana dürümünü mü daha çok seviyorsun?
Bu nasıl soru ya? Adana dürümü kim ipler? Seni seviyorum.
Gördün mü Clyde, normalde hiç böyle davranmazdı da bir şey bir şeyler oldu yani.
Ne yaptın sen buna Moni?
E, hiçbir şey yapmadım Clyde, sen oraları karıştırma. Neyse sen bize bir Adana dürüm getir, biz de şurada oturalım, tamam mı?
Tamamdır, siparişlerinizi şimdi hazırlayacağım.
Hadi Lia gel.
Adana, Adana, Adana.
Evet Lia, Adana, evet Adana dürümünü çok sevdiğini biliyorum. Hadi oturalım da yemeğimizi yiyelim.
Mekan bayağı güzelmiş, evet beğendim.
Aa, aa bir dakika Clyde, ne oluyor?
Hey çocuklar, bakın size kimi getirdim.
Ee, bu kim Clyde?
Gordon Ramsay.
Aa, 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 şey, merhaba merhaba, dur bir dakika Lia önemli birine benziyor. Merhaba, siz kimsiniz?
Merhaba efendim. Ben buraların ünlü şeflerinden Gordon Ramsay. Mekan bayağı güzelmiş. Sanırım siz de buraların müdavimisiniz.
Ee, evet Lia, duyuyor musun? Çok garip şeyler oluyor. Aa Lia galiba bu adam benimle kanka olmak istiyor.
Hayır hayır hayır. Gordon musun? Gordon musun? Blue musun? İstemiyorum. Uzak dur Moni'den.
Hey hey lady'm, sakin olsanıza.
Ee, bir dakika bir dakika efendim, kusura bakmayın. Lia ne yapıyorsun ya?
Arada üç metre mesafe lütfen. Hadi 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 naş naş naş.
Bu lady biraz sinirli gibi geldi bana.
O benim özel misafirim Lia.
Bana ne be senin özel misafirin? Sen misafirin umurumda bile değil değil mi Moni? Hadi gel gidelim.
Ya Lia sakin olsana, o çok ünlü bir gurme ve şef ya.
Gurme mi? Sonradan gurme mi?
Ya ne alaka ya Gordon Bey, kusura bakmayın, kendinize iyi bakın tamam mı? Lia'nı yani Lia'yı Lia birazcık karışık bir insan.
Sorun yok Mamacita. Bazen lady'ler gergin olabiliyor. Sana bol şans.
Ee, teşekkür ederim Gordon Bey. Lia geç otur şuraya, hadi Adana dürüm yiyelim.
Ya Ya beni rezil ettin ya bu adama karşı.
Cordon Bleu hadi bay bay.
Clyde kusura bakma, demiştim sana Lia birazcık garip diye bugün.
Ya of çocuklar, çok değerli misafirimdi ya.
Ya neyse ya, yapacak bir şey yok ya. Ee, Lia Lia nasılsın, iyi misin?
İşte idare eder.
Aa bir dakika bir dakika, bu kediler e, kedilerin ne? Aa sen kimsin?
Merhaba, çok güzel kokuyorsun. Benim erkeğim olmak ister misin?
Aa Lia ne diyor bu?
La ne oluyor? Ağzını yırtarım senin. Hey bana bak lan. Hey sakin ol patlıcan kafalı. Çok güzel kokuyor çünkü.
Aa çok kötü bir şey olacak. Lia sakin ol.
Ee, tutmayın beni, ağzını yırtacağım lan ben bunun.
Aa Lia sakin ol, sakin ol, sakin ol. Lia ne yapıyorsun ya?
Gizli gücümü kullanmanın vakti geldi. Ulan öldün sen, öldün bittin.
Aa Lia yapma yapma, ne yapıyorsun?
Sen ne demek lan, ne demek öyle diyor. İşte geberdi, gördün mü? <laughs> Artık öyle biri yok.
Aa Lia Lia çok kötü bir şey yaptın ya sen. Neyse tamam, hadi gel yemeğimizi yemeye devam edelim.
Hiç de kötü bir şey yapmadım.
Ee, Lia Lia hadi gel yemek yiyelim.
Hayır hayır hayır. Ben artık burada yemek istemiyorum. İstemeyeceğim, yemeyeceğim. Gidiyorum ben buradan. Sen de benimle geleceksin, evimde yemek yiyeceğiz. Bundan sonra evimdeyiz, tamam mı? Evde yemek yiyeceğiz. Evdeyiz hep.
Ee, Lia gelmezsem ne olur peki?
Ne demek gelmezsem ne olur?
Ha, tamam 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 geleceğim geleceğim. Önden gidiyorum önden gidiyorum. Aa Lia ya sen ne kadar korkunç bir insan oldun.
Düş önüme düş hadi.
Of ya. Lia Lia ben burada durmak istemiyorum ama ya gideceğim ben.
Ne demek gideceğim? Buradan dışarıya bir kere bile adım atamazsın.
Ya sen beni seviyor musun yoksa sevmiyor musun?
Seviyorum. Ne alakası var? Ee, bir dakika, şuradaki şuradaki butonları alayım. Ee, evet çok seviyorum. Bir sorun mu var?
Ya Lia ben buradan gitmek istiyorum. Bırak beni bırak.
Sakın camı kırayım deme. Bak sakın aklından bile geçirme. Otur şuraya. Hadi git otur.
Ya tamam da burada oturup ne yapacağız peki?
Ee, ben sana şimdi şarkı söyleyeceğim.
Ee, evet Lia dinliyorum, söyle.
<clears throat> Hazır mısın?
Evet hazırım.
Seviyorum ama kimi çok tatlı birisi. Gözleri masmavi, onun adı Moni Moni.
<laughs> Teşekkür ederim Lia, çok güzel bir şarkıymış. Evet çok teşekkür ederim. Ee, Lia kusura bakma ama arkadaşlarım yardımıma geldi.
Aa, niye geldiniz lan siz?
Tabii ki de Moni'yi kurtarmaya geldik.
Böyle hayat mı geçer be, böyle hayat mı geçer Lia?
Uzak durun yoksa Moni'yi öldürürüm.
Ha beni öldüremezsin.
Moni'ye hiçbir şey yapamazsın.
Ya patlatsanıza, patlatın artık, size yapacaksanız yapın ya.
Gidin buradan.
Ha.
Aa, gidin, hayır.
Hayır hayır hayır.
Aa! Aa, başım, of başım çok ağrıyor ya.
Aa Lia iyi misin?
Aa, senin burada ne işin var be?
Aa, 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 çocuklar galiba kendine geldi. Nasıl, ne işin var?
Of başım çok ağrıyor. Oğlum siz buraya niye geldiniz? Benim bu duvarımın hali ne?
Burası gizli yatak odası.
Ya Lia sen şimdi hiçbir şey hatırlamıyor musun? Hani bana aşıktın deliler gibi, beni seviyordun, benimle sevgili olmak istiyordun.
Aa, hayır öyle bir şey yok. Kim demiş? Öyle bir şey yok ki.
Ya Tofi Fire siz de gördünüz değil mi? Bana aşıktı.
Lia görüyor musun? Sağır duymaz uydurur resmen.
Of Tofi böyle bir şey olacağını gerçekten oh boş, İnandınız mı?
<laughs>
Aa, evimi yine niye patlatıyorsunuz? Başım dönmüştü.
Ya zaten patlamıştı Lia'cığım, senin kafan iyice güzel olmuş ya. Neyse, sen şimdi beni sevmiyor musun? Bana aşık değil misin?
Ee, benim bir işim var. Sonra görüşsek olur mu?
Ya nereye gidiyorsun?
Kaçamak yapma.
Çok işim var.
Kaçamak yapma.
Hadi hadi. Hastaneye gideceğim. Peşimi bırakın. Başım çok ağrıyor.
Of ya, gördünüz mü ya, artık beni sevmiyor. Önceden seviyordu, şimdi sevmiyor.
Satışı koydu sana.
Ya of ya, kendimi aşık etmişim. Çocuklar siz de gördünüz ama değil mi? Lia bana aşık. Evet aşık değil mi?
Moni saçmalama, bu işler böyle olmaz, iksirle olmaz. Zamanla merak etme, o da seni sevecektir.
Of ya, gördün mü Fred, yine yalnız kaldım.
Yapacak bir şey yok. En azından farelerim var benim.
O zaman Fred hadi gel, senin şu kokoroçunu yiyelim Tofi, gel.
Iy, saçmalama.
Lan durun ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca etrafta çıkan videoları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Abone olan herkese ne veriyorduk Lia?
Abone olan herkese kalpler. Sizi çok seviyoruz.